Halime, deprem oldu, evimiz yıkıldı, biz arada kaldık. Ne olur bizi kurtarın, daha ölmedik, ne olur bizi kurtarın. Halime, ne olur bizi kurtarın.
Baba, ben galiba burada öleceğim. Hiç kimse yardım etmiyor. Baba, gerçekten burada öleceğim galiba ben. Gerçekten baba, çok kötüyüm. Mesajlarım sana gelmiyor. Baba!
Aa, bir daha alıyor, bir daha alıyor. Aa lan oğlum. Aa! Ne oluyor?
İlaç yok değil mi?
Birliğimiz yine arkamızda dağ gibi olduğunu gösterdi. Bir tırla Malatya'ya destek gönderdi. Memleketin dört bir yanından destek yağmaya devam ediyor. İyi ki eczacıyız, iyi ki varız, iyi ki birliğimiz var. İyi ki başkanlarımız, eczacılarımız yanımızda. Gurur duyuyorum. Hem memleketimle hem mesleğimle gurur duyuyorum. Çok teşekkür ederim.
Bir rüyadayım sanki. Her şey şaka gibi. Kat kat yükseklerden göründü yerin dibi. Boğazımızda düğümlendi tarifsiz kelimeler. Saniyeler. Bu kadar uzun muydu saniyeler? Geçer mi yaraların? Biter mi ıstırabın, sızın? Hakikaten neydi o? Geldi bir gece ansızın. Deprem mi, afet mi, felaket mi, neydi aslı? Bir diyar yıkılıverdi yere. Herkes yaslı. Bilmezdik, bu kadar soğuk muydu gece? Neden üşüdük bir yangın varken içimizde? Çığlıklar toz bulutlarına karışırken sessizce bekledi toprağın üstü, altı gibi nefessizce. Nice melek cansızdı, henüz birkaç yaşında. Bilemezsin kaç ömür bitti enkaz başında. Enkaza dönen sadece binalar değildi. Hayatlarımız kaderin önünde eğildi. Hayatlar yarım kaldı, ölümler yarım kaldı. Tatlı uykuların yerini tedirgin nöbetler aldı. Karanlıkta kaldı, evsiz yurtsuz kaldı sokaklar. Bizse o kışta kaldık, düşlerde kaldı bahar. Hayaller, planlar, ümitler bir bir yıkılıverdi. Sanırsın o koca şehir son nefesini verdi.